Hoş geldiniz. Ben LadyJane. Başlıyoruz. Ama önce videoyu beğenip abone olmayı unutma. Selam, şu an bu videomu izleyen sen değerli takipçim. Sana küçük bir duyurum var. Biliyorsundur artık klan bossları için klanlara savaş kahramanı olarak katılmak kaldırıldı. Klan bosslarına yararlanabilmek için artık kalıcı olarak bir klan üyesi olman gerekiyor. Ve ben de bu dönem içerisinde bir minik klan açtım. Eğer mevcut bir klanın yoksa ve benimle beraber Discord'da oyunu öğrenerek etkinlik yapmak istersen hemen Discord'uma gelip seni klana almam için bana yazabilirsin. sekiz Ocak'ta geleceği duyurulan ama daha sonra yirmi üç Ocak'a ertelenen Olvia Akademisi sonunda geldi. Olvia Akademisi, Black Desert'ta altmış seviye ve üzeri karakterler için hazırlanan, savaş ve yaşam içeriklerini öğreten kapsamlı bir eğitim sistemidir. Akademiye özel av sahası, haftalık görevleri, boss çağırma sistemi ve akademi parası takaslayabileceğiniz entegre servetlere özel ödülleri bulunur. Savaş dersleriyle temel dövüş mekanikleri öğretilirken karakter altmış bir seviyeye ulaşır. Yaşam dersleriyle ise birçok yaşam leveliniz profesyonel, usta gibi yüksek seviyelere kadar geliştirilir. Akademi boyunca kara yıldız silahlar, kron taşları, Valks'ın tavsiyeleri ve yaşam ekipmanları gibi değerli ödüller kazanılır. Kısacası Olvia Akademisi yeni ve geri dönen oyuncular için güçlü bir başlangıç, deneyimli oyuncular içinse ciddi ödüller sunan öğretici ve kazançlı bir akademi sistemidir. Olvia Akademisi'nin haftalık görev ve av sahası tanıtımına geçmeden gelin isterseniz hemen kaydımızı gerçekleştirelim. altmış level ve üzeri olan herhangi bir karakterimle Olvia Akademisi'ne doğru ilerliyorum. altmış levelin altındaki karakterler ile Olvia Akademisi'ne kayıt olamaz ve ödüllerden yararlanamazsınız. Akademiden içeriye girdim. Eğer akademiye hiç kayıt olmadıysanız sağ taraftaki mini haritanızın solundaki bu kocaman geyik simgesini göreceksiniz. Buna tıkladığımda karşıma bu şekilde bir davetiye geliyor. Kayıt ol dediğimde ise bu davetiye beni akademinin içerisinde idari müdür Emma Barteli'ye yönlendiriyor. Etkileşime geçip göreve girdiğinizde Olvia Akademisi kayıt süreci adındaki görevle kaydınızı başlatabilirsiniz. Başlangıçta size iki yüz Olvia Akademisi parası verecek. Görevi kabul ettik. Kayıt olabilmemiz için Olvia Akademisi üniformasını almamızı istiyor bizden. Eğer burada görevi görüp alamadıysanız görev pencerenizde burada genelin ya da direkt olarak görev türlerinin hepsinin seçili olup olmadığına dikkat edin. Görevin yönlendirdiği konumda Terzi Merv ile konuşarak kıyafetimizi alıyoruz. Bunu kullanmanız ya da giymeniz mecburi değil. Şahsen ben bunu birazdan krona çevireceğim. Tekrardan Emma Barteli'ye geldim. Görevi teslim ettiğimde beni bir kayıt törenine dahil etti. Buradaki animasyonu izlemek istemezseniz sardırabilirsiniz. Ben izlemek isteyenlerin olabileceğini düşündüğüm için komple kaydını paylaşacağım. Seviyorum ben böyle minik animasyonları.
<sighs> We will now begin the entrance ceremony of Olvia Academy. Next, we'll hear from our esteemed headmaster.
Hmm.
<laughs> Greetings, everyone. I'm Justin Bartali, headmaster of Olvia Academy. Here, you will learn the knowledge and skills needed for both combat and life, growing together as you pursue your dreams. Of course, there will be challenges along the way, but take heart. I, Justin Bartali, along with our outstanding faculty, will always stand by your side through every trial. Now, let me introduce the professors who will guide and support you. And now, from this very moment, your own story begins. Welcome to Olvia Academy! <laughs>
Animasyon bittikten sonra görev tamamlanmış oluyor ve Emma Bartali'ye görevi veriyoruz ve Olvia Akademisi öğrencisi unvanını kazanıyoruz. Az önce görevden almış olduğumuz Akademiya kıyafet kostümünü ise inci envanterinizde bulabilirsiniz. Dediğim gibi bunu kullanmanız ve açmanız zorunlu değil. Ben bunu birazdan demirciden krona dönüştüreceğim. Kaydınız tamamlandıktan sonra minimap'inizin tam bu kısmında bulunan geyik simgesi artık entegre servetlerin yanına daha küçük bir simge olarak yerleşiyor. Buraya tıkladığınızda ise Olvia Akademisi'nde ilerleyişinizi takip edebileceğiniz arayüzü görüntüleyebilirsiniz. Sağ tarafta gördüğünüz akademi pasosu için F üç inci marketinizden Vefa, gümüş eşyalarına tıklayıp burada yüz gümüş karşılığında alabileceğiniz birinci döneme özel gümüşle satış yazan bütün Olvia Akademisi pasolarını alın. Aldığınız bu pasolar daha sonrasında inci envanterinize gider ve bunları tek tek sağ tıklayarak açın. Pasolarınızı aktif ettikten sonra tekrar geyik simgesine tıklayıp buradan akademi pasosuna girerek bu şekilde çoğunluğunun X P olduğu her yaşam alanına özel ödülleri göreceksiniz. Hemen sol alttaki aile ödülü savaş ve aile ödülü yaşam kategorilerine bakalım. Aile ödülü savaş kısmı sol taraftaki savaş bölümündeki görevlerde ilerlemenizi takip edip ilerlemenize göre alacağınız ödüller listesi. Başlıca ödüller olarak bir pen ve bir tet kara yıldız, pen boss savunma teçhizatı, altı bin kron, altmış şafak özü, iki yüz elli, iki yüz ve yüz seksenlik Valks'lar ve tet kara yıldız silahınızı kesin olarak pen derecesine yükseltebileceğiniz karanlık yıldız karataşı ile beraber kara yıldız silahlarınızda kron niyetine kullanabileceğiniz sekiz obsidyen çekiç alabiliyorsunuz. Aile ödülü yaşamda tıpkı savaş gibi sol taraftaki yaşam bölümündeki görevlerde ilerlemenizi takip edip her yaşam bölümündeki ilerlemenize göre alacağınız ödüllerin listesi. Başlıca ödüller arasında her yaşam sınıfına özel mavi derece tiri yaşam kıyafetleri, Yine mavi derece tri yaşam aletleri, iki adet seçmeli Floramas aksesuar seçim kutusu, yüz altmış konsantre sihirli kara kristal ile yüz altmış konsantre sihirli kara taş ve toplamda dokuz bin kron alabiliyorsunuz. Olvia Akademisi arayüzü üzerinde sol tarafta gördüğünüz savaş ve yaşam ana başlıklı sekmeler ise sizin ilgili bölümler için hangi N P C ile konuşmanız gerektiğini, görevi hangi N P C'den alabileceğinizi, o yaşam alanına özel püf noktaları, gereklilikleri, yöntemleri ve ipuçlarını gösteren kısımlardır. Buradaki görevlere ek olarak bir de haftalık olarak alabileceğiniz görevler bulunmakta. Bu görevler Olvia Akademisi'nin girişinde bulunan Olvia Akademisi duyuru panosundan alınıyor. Ve tam burada video çektiğimi anlayan Semih'in ise videoma dahil oluş şekli. Size el sallıyor. Merhaba Semih. Olvia girişindeki bu panodan aldığınız haftalık görevler her maceracıda aynı. Birlikte yapabileceğiniz görevler olursa parti oluşturma arayüzünden parti oluşturup arkadaşlarınızla birlikte yapabilir ya da birbirinizle bilgi paylaşımında bulunabilirsiniz. Haftalık görevlerin karşılığında ödül olarak Olvia Akademisi parası kazanırsınız. Bu paraları entegre servetler üzerinden ilgili eşyalarla takaslayabilirsiniz. Olvia Akademisi'ne özel iki yüz elli A P'lik bir av sahamız bulunuyor ve av sahasından düşen ganimetler bu şekilde. Av sahası etiketlerinde gösterildiği gibi burası için eşya düşürme artışı uygulanmıyor ve ilerleyen zamanlarda burası ile ilgili güzel planlarım var. Burayı nasıl para kazanılabilecek hale getirebiliriz? Önce kendim deneyimleyip sonra da sizinle paylaşacağım. Olvia Akademisi arayüzündeki savaş bölümünün bütün görevlerini bitirdiğiniz zaman buradan yönlendirmeye basarak Cliff adlı N P C'den alacağınız Abis yankısı ile Olvia Akademisi Kolezyumunda güzel ödüller kazanabileceğiniz ve en fazla üç arkadaşınızla drop alabileceğiniz bir boss çağırabiliyorsunuz. Olvia Akademisi içerisinde herkes tarafından kullanılabilen kimya ve aşçılık tesisleri de bulunuyor. Bu tesislerin dayanıklılıkları yok, sınırsız bir şekilde kullanılabilirler ancak kendi normal konutlarınızın içerisine kurduğunuz aşçılık ve kimya tesislerine göre daha uzun sürede üretim yaparlar. Kısa vadeli değil uzun vadeli bir üretim yapacaksanız bunları kullanmanız çok yararlı olmayabilir. Normal diğer bölgelerden alabildiğiniz gibi Olvia Akademisi'nin olduğu tam bu konumda da iki katkı puanınız karşılığında ev satın alıp içerisine koyacağınız konteyner ile evinizi depo olarak kullanabilirsiniz. Eğer olayı biraz hikayeleştirmek isterseniz de Olvia Akademisi yurdu, Olvia Akademisi öğrencilerini ağırlamaktan mutluluk duyar. Son olarak Olvia Akademisi Magnus'unu açmak için kaydınızı yaptığınız Emma Bartoli'nin arkasından ilerleyip buradaki merdivenleri çıkarak ikinci katta Justin Bartoli ile etkileşime geçip sohbete girerek Olvia Akademi bilgisini alıyoruz. Justin Bartoli'den bilgiyi aldıktan hemen sonra en yakın Abis kuyusuna giderek Olvia Akademisi Magnus kuyusunun açılıp açılmadığını kontrol edebilirsiniz. Olvia Akademisi'ne genel bakışımız bu kadardı. Eğer seriyi takip edersen ilerleyen videolarım savaş ve yaşam görevlerinin nasıl yapıldığı ile alakalı olacak. Umarım Olvia Akademisi'nden keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere.